Tahta kale yok herhalde.
Ahmet Hoca aldı onu. Şimdi.
Bizim sayımız kaç normalde ki?
20 küsur olması.
Arkadaşlar ben derse gelenle gelmeyen öğrenciler arasında olağanüstü ayrım yaparım. O yüzden bir kağıda isimlerinizi yazarsanız bana sevinirim. <clears throat> Derse gelme nezaketinde bulunmayan öğrencileri sınıfta bırakırım. Haberiniz olsun. O konuda şeyimdir, sertimdir. Benden ders alan öğrenciler bilir. Bunun dışında öğrencileri zorlamam. Yani onlara eziyet etmem. Ama derse gelmek benim için en önemli kriterdir. Onu baştan söyleyeyim size. Şimdi geçen hafta bazı temel kavramlar üzerinde durduk. Sosyal teorinin ve medyanın bazı kavramları üzerinde durduk. Hatırladığım kadarıyla medya kavramını biraz tartıştık. Ondan önceki hafta iletişim üzerine kafayı yorduk. Şimdi bu hafta biraz daha ilerleyeceğiz.
Işığı açarak mı konuşalım?
Şimdi dersin ana kaynaklarından birisi olan modern, benim çevirdiğim kitabın adı neydi?
Medya ve Modernite.
Modern medya ve
Evet, Medya ve Modernite kitabını okuduğunuzda orada sosyal teori ile ilgili önemli kavramlardan birisiyle karşılaşacaksınız. İktidar. İktidar. Bugünkü dersimize önce iktidarla başlayalım. Ve sonra bunun üzerine düşünürler ne laf etmiş. İktidar üzerine ne gibi tartışmalar var? Medya, iletişim ve iktidar arasında nasıl bir ilişki var? Bunun üzerine bir yoğun konsantrasyon sergileyelim. Öncelikle derse başlamadan önce geçen hafta söylediğim filmi izlediniz mi?
Aradım ama bulamadım.
Geçen hafta söylediğim film var. François Truffaut'un filmini söyledim.
Evet.
İzleyen kaç kişi izledi?
Ben Agora'yı izledim sadece.
Ben bu filmi izlemenizi söylemiştim. Yani Fahrenheit 451'i izlemenizi söylemiştim. Fahrenheit 451'i izlediniz mi arkadaşlar?
Bulamadım.
Fahrenheit 451'i bulamadım. İyi bir ifade değil. Fahrenheit 451 torrent yazsaydın yine bulurdun.
Arkadaşlar eğer bu filmi izlemediyseniz demek ki bu film konusunda fazla tartışma yapamayacağız. Bu filmi izlemenizin nedeni, yani filmi izlemenizi rica etmemin nedeni film üzerine konuşma yapmamızdı. Dolayısıyla filmi izlemediyseniz onu da es geçiyor. Bundan sonra demek ki bu şu anlama geliyor. Söylediğim filmler izlenmeyecek. Bu da güzel bir şey, giriş oldu. Geçen yılki öğrencilerimin hiçbirisi bunu yapmadı. Bu sene yüksek lisans öğrencilerinde bir sıkıntı var. Sıkıntının kaynağı konusunda fikir sahibi değilim. <clears throat> Şimdi iktidar deyince zihninizde oluşan imge nedir? İktidar deyince ne anlıyorsunuz?
Güç.
Güç. Güç deyince ne anlıyorsunuz?
Kontrol. Kontrolü elinde bulunduran, hakimiyet kurabilen, o yeteneğe sahip olan, yeteneğe sahip olmasa bile o yetkiyi elinde bulunduran kişi ya da kişiler, kurumlar olarak düşünebiliriz.
Evet, güzel bir tanım oldu. Demek ki birilerini manipüle etme becerisine, birilerini idare etme becerisine sahipsiniz. Fakat bu beceri sadece sizin yeteneğinizden kaynaklanmıyor. İşte sosyal bilimlerde biz o yeteneğe, bilgiye, hünere kültürel sermaye deriz. Kültürel sermaye. Örneğin buradaki iktidar, biraz daha fazla iktidar var ise bende, bu kültürel sermayeden kaynaklanıyor. Bir de içinde bulunduğum mevkiden kaynaklanıyor. Fonksiyondan, işlevden kaynaklanıyor. Rolden kaynaklanıyor. Demek ki bir kültürel sermayeye sahibim ve bu kültürel sermayede bilgi, enformasyon, beceriler, hünerler bunlardan oluşuyor. Ama aynı zamanda bu kültürel sermaye yanı sıra sembolik sermayeye de sahip olabilirim. Sembolik ya da simgesel sermayeye sahip olabilirim. Ne demek simgesel sermaye? Bu Bourdieu diye bir düşünür var. Fransız düşünür.
Pierre Bourdieu.
Pierre Bourdieu. Onun kullandığı kavramlardan birisidir. Prestiji, saygıyı, onuru içerir. Yani bir konuda prestij sahibiyseniz bir miktar simgesel sermayeniz ya da sembolik sermayeniz daha fazladır. Örneğin kırlık bir birime gittiğinizde burada sembolik sermayeye sahip olanlar kimler olabilir? İmam olabilir. Eskiden köy öğretmenleri vardı, köy öğretmenleridir. Bir de yaşlılardır.
Kadı olabilir.
Yaşlı insanlardır. Bunlar da bilgeliğiyle ya da işte değer atfetmeyle, biz değer atfederiz ya birilerine, ne yapar? Sembolik sermayeye sahip olabilirler. Dolayısıyla onların kaynakları vardır. Bu kaynaklar vasıtasıyla başkaları üzerinde daha fazla iktidar kurma yetisine sahiptirler. Yani kırlık bir birimde yaşlı bir insan diğer insanlara göre daha fazla iktidara sahiptir. Niye? Çünkü diğer insanlar ona değer atfeder. Değer atfeder. Değerin kaynağı nedir? Belki yaşlılığıdır, tecrübeleridir, belki verdiği öğütlerdir. Ama köyde bir ağa da vardır aynı zamanda. Şener Şen'in Züğürt Ağası'nı izlediğinizde ağalığın da sembolik sermayeye sahip olduğunu görürsünüz. Sadece kapitale sahip değildir. Ekonomik kapitale, ekonomik sermaye aynı zamanda simgesel bir sermayeye sahiptir. Nedir? İşte misafirler geldiğinde koyunlar kesilir. Koyunlar kesilir. Niye? Çünkü o ağadır. O saygındır. Saygın bir rütbeye sahiptir. Ve orada artık ağalık vermekle olur zihniyeti başlar. Ağalık almakla değil de biraz da vermekle olur. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben demek ki kaynaklardan yararlanıyorum. Köydeki insanlar da kaynaklardan yararlanıyor. Kaynaklar hangileri? Örneğin kültürel sermayeye sahipseniz kaynağınız enformasyon ve iletişim araçları olabilir. Bilgi olabilir. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bizim bu iktidarın kaynaklarını sorgularken aslında zihnimizde olan iktidar daha çok devlet iktidarıdır. Ve devlet iktidarı konusunda bilgi edinmek istiyorsak işte artık klasik sosyal teorisyenlere girmemiz gerekiyor. Boş vakitlerinizde sosyal teori üzerine okumalar yapmanız lazım. Max Weber'i okuyabilirsiniz. Diğer sosyal teorisyenleri okuyabilirsiniz. Max Weber okuduğunuzda örneğin devlet konusundaki o yaklaşımlarının, devlet teorisinin halen büyük ölçüde geçerli olduğunu görürsünüz. Siyasal iktidardır biliyorsunuz. Biz devletten kastımız siyasal iktidardır. Ve devlet bazı kaynaklardan yararlanarak, ki bu kaynak hangisidir? Otorite. Otoriteden yararlanarak başkaları üzerinde onlar devlete karşı çıksa bile güç uygulayabilme, meşru güç uygulayabilme potansiyeline sahiptir. Yani onlar karşı çıksa bile devlet meşru olarak şiddet tekelini elinde bulunduran bir iktidar kaynağıdır. İktidar kurumudur.
Kaynağı nedir? Otoritedir. Ve biz doğduğumuz andan itibaren bu otorite meşru olarak kurallarda yazılıdır ve biz bunu küçük yaşlardan itibaren ne yaparız? İçselleştiririz. Ama devlet tarihseldir biliyorsunuz ve bu tarihselliği iyi kavramak için neyi okumanız gerekiyor? Tanrılardan yok, hayvanlardan tanrılara okumanız gerekiyor. Hayvanlardan tanrılara. Homo sapiens'in kısa hikayesini okumanız gerekiyor. Kolektif yayından çıktı. <clears throat> Baktığınızda devletin tarihselliğinin de insanların örgütlenmesiyle ilişkili olduğunu görüyorsunuz. Örgütlenme ve eşgüdümle ilişkili olduğunu görüyorsunuz. Bir organizasyon ortaya çıkarılıyor ve bu organizasyon ne yapıyor? Koordinasyonu sağlıyor. Ve şunu da anlıyorsunuz ki avcılık, toplayıcılık gibi insanlığın çok uzun bir macerasında devlet denilen bir kurumla karşılaşmıyorsunuz. Çünkü avcılık, toplayıcıların organizasyonu yerleşik hayata geçen insanların organizasyonundan farklıdır. Yerleşik hayata geçmekle ancak bu tür kurumları ne yapabiliyorsunuz? Oluşturabiliyorsunuz. Yani olmayabilirdi ama insanlık tarihinin geldiği nokta olmuştur. Çünkü daha önceki derslerde söylediğim gibi buğday insanı köle haline getirmiştir. Buğday insanı ne haline getirmiştir? Köle haline getirmiştir. İnsanlar önce buğdaya sahip olacağız, buğdayı domestike edeceğiz, evcilleştireceğiz diye buğdayın etrafında çiftlikler kuruyorlar, yerleşim yerleri. Sonra bir süre sonra bakıyorlar ki buğdayın etrafında tıkanıp kalmışlar. Sonra onların çocukları artık hatırlamıyor ve belli bir noktada hatırlasa bile artık geriye dönüş yoktur. Çünkü nüfus çoğalmıştır, nüfus artmıştır. Onları beslemek gereklidir. <clears throat> Buğdayın dışında bu kadar nüfusu besleyecek bir kaynak yoktur. Ve artık eski yaşamlarını unutmuşlardır. Macera dolu Jack Sparrow tarzı, Karayip Korsanları'ndaki Jack Sparrow tarzı yaşamlarını unutmuşlardır. Çeşitli teoriler vardır ortaya çıkışına dair ama bizim için önemli olan nokta değerli arkadaşlar, demek ki organizasyon ihtiyacı. Yani mesela bir sosyal teoriye göre biliyorsunuz social contract, sosyal sözleşme denilen teoriye göre insanlar güvenlik ihtiyaçlarını çözmek için ne yapmışlardır? Bir otoriteye ve özgürlüklerini devretmişlerdir. Özgürlüklerinin bir kısmını devretmişlerdir. Leviathan diyorlar ya, Leviathan'ın kaynağı budur. Leviathan. Mutlak monark.
<clears throat> Doğa durumundan kurtulabilmek için. Başka teoriye göre insanlar büyük büyük projeleri gerçekleştirebilmek için, doğanın üstesinden gelebilmek, yağmur sularının akışını kontrol edebilmek, baraj demeyelim de geçitler, su geçitleri yapabilmek için örgütlenmek zorundadırlar ve bunu da kimin örgütlemesi gerekiyor? Başta bazılarının örgütlemesi gerekiyor. Başta birilerinin olması gerekiyor. Otoritenin olması gerekiyor. Siz ona devrettiğiniz andan itibaren yavaş yavaş kurumsallaşmaya başlıyorsunuz. Ve otorite bir noktada kurumsallaştıktan sonra değerli arkadaşlar o artık devreder. Yani kendisini sürekli yeniler ve devreder. Ve insanlar onu meşru olarak kabul etmeye başlar. Siyasal iktidar böyle bir iktidar. Siyaset Bilim Fakültesinde okusaydınız siyasal iktidar konusunda epey kitaplar okuyacaktınız. Ama başka bir iktidar türü daha var. O da nedir? O da zorlayıcı iktidardır. Zorlayıcı iktidar. Zorlayıcı iktidarda değerli arkadaşlar yine tarihsel olarak ortaya çıkmış bir kurum. Çeşitli kaynaklardan yararlanarak ne yapıyor? Başkaları üzerinde egemenlik kuruyor. Başkaları üzerinde meşruiyet sağlıyor. Zorlayıcı iktidarın ortaya çıkması için dünyanın en eski medyasına başvurmanız gerekiyor. Neydi o bizim en eski medyamız?
Dil.
Hı?
Dil.
Yok.
Mızrak.
Önce balığı çıplak elle avlıyorduk. Sonra
Ok şey mi?
Mızrak.
Mızrak.
mızrak. Mızrağı. Şimdi siz mızrağı balık avlamak için üretebilirsiniz. Ama her araç üretildikten sonra başka işlevlere sahiptir. Yani her zaman araçların başka işlevleri de vardır. Mesela Aristo'ya sorsaydınız bıçak, en etik bıçak, en ahlaklı bıçak görevini yapan bıçaktır. En erdemli bıçak. Peki görevini yapan bıçak ne demek? Kesme işini gerçekten başarabilen bıçaktır. Dolayısıyla erdemli bıçaktan söz edebilmeniz için keskin olması gerekiyor. Eğer kör bıçaksa o erdemsiz bir bıçaktır. Yine Aristo'ya sorsaydınız o kör bıçak ya da bıçak işlevi dışında kullanılırsa o erdemli olarak kullanılmamıştır. Erdemli olarak. Bizim sopa örneğimize ya da mızrak örneğimize dönersek ilk baştaki amaç balık avlamaksa siz bu mızrağı başka amaçlarla kullanıyorsanız, yani insanları avlamak olarak kullanıyorsanız, insanlar üzerinde gücünüzü silahtan yararlanarak onları domine etme amaçlı olarak kullanıyorsanız o zaman başka bir iktidar çeşidi ne yapmaya başlıyor? Doğmaya başlıyor.
Mızrağı kadınlar mı icat edebilir, erkekler mi sizce?
Erkek.
Niçin?
Her ikisi de.
Niçin?
Avcılıkla kadınlar uğraşıyor.
Evet, kadınlar daha çok toplayıcılıkla uğraşıyor, erkekler avcılıkla uğraşıyor. Zaten akıl yürütmeyle biraz bulabiliyorsunuz bunu. Ama erkeklerin avcılıkla uğraşmasının nedeni ne?
Daha güçlü olmalı.
Daha güçlü olmaları. Biyolojik olarak kadınlardan daha farklı olmaları. Kaslarının daha farklı olmaları. Ve gördüğünüz gibi fiziksel güç bir noktadan sonra başka şeyleri ortaya çıkarıyor. Önce silah ve güvenlik ihtiyaçlarını da karşılamış oluyorsunuz. Yani güvenliği erkekler sağladığı andan itibaren, silahlara da onlar sahip olduğu andan itibaren bugünkü kadın erkek eşitsizliği gibi bir sorunla karşı karşıya kalıyorsunuz. Gökyüzünden düşmüş bir problem değildir. Gördüğünüz gibi geriye doğru ne yapmanız gerekiyor? Gitmeniz gerekiyor. Ve o kurumsallaşmaya başlıyor artık. Demek ki zorlayıcı iktidar dediğimiz şey silahla ilişkilidir, güvenlik ihtiyaçlarıyla ilişkilidir. Ve zorlayıcı iktidarı oluşturan kaynaklar nelerdir? Hangi kaynaklardan yararlanarak başkaları üzerinde zorlayıcı iktidarı kurabiliyorsunuz? Silah. Gördüğünüz gibi silahlardan yararlanıyorsunuz. Yani silah olmasa zorlayıcı iktidarı ne yapamazsınız? Uygulayamazsınız. Ve bu da meşrudur. Bu da kabul edilmiştir. İnsanlar tarafından benimsenmiştir. Demek ki iktidarın bir başka ayağını da zorlayıcı iktidar oluşturuyor. Ama yine sormak ya da bilmek ya da katılmaya arzu ettiğiniz bir şey varsa bunu ne yapabilirsiniz? Bunu burada dillendirebilirsiniz. Bunlar üzerinde ne yapabiliriz? Ayrıntılı yine konuşabiliriz. Evet. <clears throat> Buyurun.
Hocam ikiye ayırdık ya meşru iktidar ve zorlayıcı iktidar diye.
Daha devam ediyor.
Devam ediyor. Ben bir şey soracağım. Hani meşru olsa bile o meşru iktidarın içinde de bir zorlayıcılık yok mudur? Yani o zorunluluk, zorlayıcılık yapmak zorundasın.
Bunlar analitik bir ayrımdır. Güzel bir soru. Gerçekliği yansıtmaz. Gerçeklik farklıdır. Bizim soyutlaştırmalarımız farklıdır. Devlet dediğimiz şeyin kendisi de aynı zamanda zorlayıcılığı içinde barındırır ve devlet de zorlayıcı iktidardan ayrı değildir. Ama biz şöyle bir şey. Siz karpuzu bir hamlede yiyebilir misiniz? Dışımızda bir gerçeklik vardır. Yani karpuz gerçekliği. Nasıl güzel bir tanım oldu mu? Karpuz gerçekliği. Orada duruyor. Şimdi o zaman karpuzu midenize gönderin bakalım. Tek bir hamlede. Ama ne yapmanız gerekiyor? Dilimlemeniz gerekiyor. Dilimlemeniz. Analitik hale getirmeniz lazım karpuzu. Ve sonra yavaş yavaş yiyeceksiniz. Sonra midenizde onları bütünleştireceksiniz. Bilim dediğimiz şey de böyle bir şeydir. Parçalar, böler, sonra bir araya getirir.
Her ne kadar evet devlet iktidarıyla zorlayıcı iktidar arasında olağanüstü bir ilişki olsa bile tamamen aynı da değildir. Tamamen aynı değildir. Aralarında farklılıklar vardır. Kurumsal yapılanmasından tutunuz ve zaman zaman biliyorsunuz zorlayıcı iktidar siyasal iktidara meydan okuyabilir ve onu devirebilir. Üçüncü dünya ülkelerinde bu çok olur. Değil mi? Yani eğer tamamen organik bir ilişki içerisinde olsaydı bunu nasıl açıklayabilecektiniz? Bunu açıklayamıyorsunuz. Üçüncü bir iktidar türümüz de ekonomik iktidar. Ekonomik iktidar. Ekonomik iktidar deyince ne anlarsınız?
Parayı elinde bulunduran.
Efendim? Buyurun.
Para.
Para. İyi de para ne zaman yani?
Paranın gücü.
Maddi.
Para ne zaman? Ne zaman ortaya çıkmış? Avcılık toplayıcılık döneminde para mı kullanıyorlar?
Tokuş.
Üretim araçlarını elinde bulunduran,
Takas.
Nasıl?
üretim araçlarını elinde bulunduran grup.
Değerli arkadaşlar, üretim araçlarının elinde ama yani şimdi öyle dediğinizde o zaman şöyle bir soru çıkıyor.
Üretim fazlasıyla.
İnsanlığın büyük, büyük, uzun bir tarihi boyunca üretim araçlarını elinde bulunduran gruplar da yok. Şimdi o zaman şey mi yok? Yani ekonomiden bahsedemiyor musunuz? Ekonomi nedir? Ekonomi deyince ne anlarsınız?
Finance.
Efendim?
Finance. Finance.
Finans.
Üretim, tüketim ve bölüşüm.
İyi finans ama bizim bildiğimiz finans 200 yıllık, 300 yıllık bir hikaye.
Means.
Ama biz çok çok uzun geçmişe sahibiz. O zaman şöyle, insanlığın 490 bin yılında finans yok, atıyorum, sallıyorum. 10 bin yılında, 10 bin olur mu ya? 200-300 yılda finanstan söz ediyorum. Finans nedir?
Maddi olarak şey. Means production.
Şimdi değerli arkadaşlar, kendimizi nasıl üreteceğiz? Yani insan kendisini nasıl üretecek? Nasıl varlığını sürdürecek? Eğer bu varlığını nasıl sürdürecek sorusunu soruyorsanız, insan kendisinin varlığını, kendi varlığını nasıl sürdürecek diye bir soru soruyorsanız ve gruplar halinde yaşamaya başlıyorsanız işte ekonominin sahasına inmişsiniz demektir. Yani bu kadar basittir. Anlatabildim mi? Ekonominin sahasına inmişsiniz. Geçim araçlarını nasıl temin edeceksiniz? Geçiminizi nasıl sürdüreceksiniz? Geçiminizi, kendinizi nasıl üreteceksiniz? Bunun biçimleri vardır. Temel soru şudur: geçiminizi nasıl sürdüreceksiniz? Geçim araçlarını nasıl elde edeceksiniz? Bu soruyu sorduğunuzda zaten ekonomik alanın içerisindesinizdir ister istemez.
İnsanlığın başlangıç dönemlerinde geçim araçları farklıdır. İnsanlar geçimlerini farklı şekillerde sürdürmekteydiler. Ne yapmaktaydılar? Avlamakta ve toplamaktaydı. Kendilerine sunulan imkanlarla varlığını sürdürmekteydi. <clears throat> Ama sonra dediğim gibi bazı şeyleri kontrol etmekle, bazı şeyleri, hayvanları ve bitkileri, bitkileri ve toprağı domine etmekle, onlar üzerinde egemenlik sağlamakla ve onları evcilleştirmekle başka bir geçim biçimi üretmeye başladılar. Başka bir geçim biçimi. Ve bundan sonra giderek kendisini katlayarak ne yaptılar? Tarih boyunca bazı soruların yanıtını bula bula, deneyimleye deneyimleye başka bir biçime dönüştüler. Ne oldu? İşte zirai devrim diyorsunuz. Zirai devrimden sonra imparatorluklar döneminden söz ediyorsunuz. Sonra feodal dönemden söz ediyorsunuz. Sonra kapitalist dönemden söz ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi insanlığın kendisini nasıl üreteceği sorusu tarih boyunca değişik biçimler altında ne yapmış? Karşımıza çıkmış. Soru aynı, biçimler farklı. Soru aynı, biçimler farklı.
Hocam biraz da bölüşüm ile ilgili değil mi?
Hı? Efendim?
Yani var olan malların ya da işte buğdayın ya da avlanan geyiğin nasıl bölüşüleceği ile ilgili değil mi ekonomi?
Aha, evet, üretmek.
Kimin ne kadar pay alacağı ile ilgili.
Tabii. Güzel. Üretmek, üretmek, tüketmek, dağıtmak. Ama neyi? Mal ve eşyaları. Mal ve eşyaları. Bu malın içerisine her şeyi koyabiliyorsunuz. Bu iktisadın konusudur biliyorsunuz. Ama iktisadın konusu olması demek iletişimin konusu olması anlamına gelmiyor. Çünkü daha sonraki derslerde göreceksiniz. Kültür endüstrisi denilen bir kavramla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani sembollerin kendileri de belirli kurumlarda üretilir. Tıpkı mal ve eşyalar gibi sembollerin kendileri de belli merkezlerde kar ilişkileri içerisinde ne yapılır? Üretilir. Ya fikirleri etkilemek için üretilir, yani ideolojik amaçlarla üretilir, ya kar elde etmek için üretilir, ya da ikisinin kombinasyonu sonucunda üretilir. Ya da bir tane birisi çıkar, benim idealist amaçlarım var der, ben diğerleriyle sembolleri paylaşacağım der. Böyle de bir üretim gerçekleştirilebilir. Tabii günümüzde bu kültür endüstrisinin durumu sosyal medya ile birlikte, internetle birlikte biraz daha değişmeye başlıyor. Artık her insanın kendisi de iletişim güçlerini, kendindeki iletişim güçlerini bizim teknik uzantılarımız olan donanımlara aktarmakla ne yapabiliyor? Üretim gerçekleştirebiliyor. Ve tanınmamış olan bir insan dahi kısa zamanda ne yapabiliyor? Bu üretim neticesinde dünya piyasasına girebiliyor. O yüzdendir ki mesela Marshall McLuhan diye bir adam vardır. 70'lerde yazmıştır bunu. Demiştir ki bizim tıpkı avcılık toplayıcılık dönemindeki atalarımız gibi biz başka bir avcılık yapmaktayız şu anda. Enformasyon avcılığı yapmaktayız. Yani biz de enformasyon hunterlarız der. Avcılarıyız der. Enformasyon hunterları ve toplayıcılarıyız. Avcıları ve toplayıcılarıyız der. Eskiden ne avlanıyordu? Hayvan. Yani nesneler toplanıyor. Ama şimdi günümüzde enformasyon onun yerini alıyor. Ekonomik iktidar demek ki değerli arkadaşlar, bunun kaynakları nelerdir? Bunun kaynakları neler olabilir? Ekonomik iktidarın kaynağı. Yani sizin ekonomik iktidar olabilmeniz için ne gibi kaynaklara ihtiyacınız vardır?
Sermaye, sermaye, sermaye.
Efendim? Efendim? Sermaye. Burada güzel bir soru soruyorsunuz. Sermaye. Sermaye nedir?
Donmuş emek.
Efendim?
Donmuş emek demek.
Üretim araçları.
Tabii Ahmet medyanın ekonomi politiği dersine geldiği için artık meselelere daha vakıf. Sermayenin ne olduğunu biliyor. Daha önce de okumalarıyla bunu birleştiriyor. Sermaye ne demiştiniz arkadaşlar? Bir burada birisi bir şey söyledi arkada.
Üretim araçları demiştim.
Üretim araçları, tamam. Şimdi o zaman geri git, mağara dönemine git, üretim araçları ya da şeye git. Milattan önce 10.000'e git. İnsanların üretim araçları neler?
Eller.
Hı?
İlkel aletler.
Yok, yerleşik alet, yerleşik dönemdesin şu anda. Orada toprağı neyle ekip biçiyorsun?
Saman.
Saban mesela.
Öküzle.
Evet, güzel. Bunlar üretim aracı oluyor ve sermaye mi oluyor?
Sermaye üretim aracı aynı şey değil mi hocam?
Değil.
İşte ben de sizi zorluyorum.
Değil.
Kafanızı karıştırmaya uğraşıyorum zaten.
Tabii ki üretim araçları sermaye olur.
Paranın
Eğer üretim aracı olmasa nasıl ekeceksin? Tırnağınla kazıp ekmek var ya da çekiç kullanarak ekmek var. Onun gibi ama şimdiki zamanlarda sermayemiz bilgi diyebilirim.
Evet.
Yani bilgini satarak artık kazanacaksın.
Hı hı.
Ne kadar bilgi o kadar şey. Hani eskiden tamam yani diğer konuları ele alacaksak tanıdık o bu gibi iş alıyordu ama gene de sonuç neye dayanıyor? Bilgi yani. Tecrübesi, bilgisi olan insan ancak kazanabilir.